Bu dersimizde manyetik alanda hareket eden yüke etki eden kuvvetten bahsetmeye çalışacağız. Bir manyetik alan bölgesi. Manyetik alan bölgesi elimdeki şu mıknatısla temsil edilmiş olsun. Kuzey kutbu, güney kutbu. Bu manyetik alan bölgesi neydi? Kuzeyden güneye doğru kutuplar arasında düzgün bir şekildeydi. Bu manyetik alan bölgesine herhangi bir yüklü parçacık girecek olursa, hareket edecek olursa acaba bu yüklü parçacığa etki eden manyetik kuvvetin yönü nedir? Sağ el kuralında sağ elin baş parmağı hareket eden pozitif iyon şeklinde olan yüklerin hareket yönünü gösterecek. Açılan dik olarak açılan bu baş parmakla beraber açılan dört parmak ortamdaki manyetik alanı yönünü, Osmanlı tokadı yönündeki avuç içine çıkan dikmede manyetik kuvvetin yönü. Şu parmağı, baş parmağı artı yüklerin hareketi yönünde. Diğer dört parmak ortamın manyetik alanı yönünde, avuç içine tokat atma yönünde. Çıkılan dikme ise manyetik kuvvetin yönünü verecek. Şöyle de tutabilirsiniz isterseniz. Hepsi birbirinden olmak zorunda dik. Yani X, Y, Z koordinat sisteminde dik olacak. Artı yüklerin hareketi yönünden bahsettik. Eğer yükler eksi ise baş parmağımız ya eksi yüklerin ters yönde tutulacak ya da kuvvet ters yönde çizilecek. Eğer şöyle bir mıknatısın kuzey ve güney kutup arasına diyelim ki artı yüklü bir parçacık gönderecek olsak, bu mıknatısımızın manyetik alan çizgileri kuzeyden güneye doğru B. Manyetik alan vektörel mıknatıstan kaynaklanan. Artı Q yüklü parçacık manyetik alan bölgesine doğru gitmeye başlarsa hemen sağ el kuralına göre sağ elimizin baş parmağı akımı yönünde, yani artı Q yükün hareketinin yönünde tutuldu. Diğer dört parmak şunlar orta manyetik alanı yönünde, tokat atma yönü sayfa düzlemine bakın dikkat ediniz dik ve dışarı yönde oldu. O halde bundaki manyetik kuvvet koordinat sisteminde de düşünecek olursam eğer X, Y, Z ekseni, bu B'nin yönü, şunlar hareketin yönü. Demek ki artı Z yönünde kim var? Sayfa düzleminden dışarıya doğru ve sayfa düzlemine dik manyetik kuvvet var. Yükümüz eksi Q olsaydı eksi Q yükünün hareketinin tersi yönde tutacağız elimizi. Bu sefer baş parmağımız aşağı doğru, diğer dört parmak ortam manyetik alanın yönü, tokat atma yönü sayfa düzlemine dik ve içeri doğru. Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru. İçeri çarpıyla göstermiştik. O halde buradaki oluşacak manyetik kuvvet sayfa düzlemine dik ve içeri doğru. Eğer Kuvvetimizin hesaplanması sırasında ya da bulunması sırasında yön olarak baktığımızda yük ya da yüklü parçacık manyetik alanla aynı doğrultuda, doğrultu diyorum, iyi dikkat ediniz. Yönü manyetik alanla aynı olabilir, ters olabilir. Aynı doğrultuda ise bu durumda etkeden manyetik kuvvet yoktur. Manyetik kuvvet değeri sıfırdır. O halde manyetik kuvvetin olması için yüklü parçacığın hareket doğrultusu ile manyetik alan arasındaki açı sıfır olmamalıdır. Eğer belli bir açı varsa manyetik kuvvet etkisi de var demektir. Yani manyetik kuvvetin büyüklüğünü eğer ben bulmak istiyorsam, manyetik kuvvetin büyüklüğü sırasında sayfa düzlemine dik ve içeri doğru bir manyetik alan verilmiş. Bunun büyüklüğü Q çarpı V çarpı B, aralarında açı yoksa. Eğer aralarında bir açı varsa, şurada sinüs alfa ile gösterdiğimiz manyetik alan doğrultusuyla hız doğrultusu arasında kalan açının sinüsünü alacağız. Sebep ne? Dik olan bileşeni bulmak için. Eğer dikse zaten QVB, kayınvalide baldız. Açı varsa kayınvalide baldız çarpı sinüs alfası. Yük manyetik alana paralel atılırsa ona manyetik kuvvet etki etmiyor dedik. Eğer manyetik alanda hareket etmeye çalışan yüklü parçacıkla ilgili bir çembersel yörünge çizmeye çalışmışsa o da nasıl olmakta? Şöyle olmakta. Sayfa düzlemine dik bir içeri doğru manyetik alan var. Şu dört parmağı manyetik alana göre. Açılacak olan baş parmak dik olarak hareketin yönü artı yükünün hareketinin yönü, kuvvetin yönünde bu parçacık sapmaya başlar ve bir çember çizmeye çalışır. Çizdiği bu çember sırasında bunun bu çemberi çizmesine sebep manyetik kuvvet ve 12. sınıftaki ünitemizden çembersel hareketteki merkezcil kuvvettir. O halde merkezcil kuvvet ile manyetik kuvvetin birbirine eşitliğini yazacak olursam merkezcil kuvvet M V kare bölü R eşittir manyetik kuvvet Q çarpı V, az önce yazmıştık dik olduğu için VB. Buradan V kare ile V'nin biri gider. Yörünge yarıçapı M çarpı V bölü Q çarpı B şeklinde olur. Dikkat edersek yörünge yarıçapı nelere bağlı? Hıza bağlı, yüke bağlı, manyetik alanın büyüklüğüne bağlı, kütle değerine bağlı. Momentum. Momentum neydi arkadaşlar? Momentum P eşittir M çarpı V idi. O zaman yörünge yarıçapında şurada M çarpı yerine momentum yazacak olursam şunun yerine R eşittir P bölü Q çarpı V. Burada momentumu yalnız bırakırsam momentum eşittir Q çarpı B çarpı R. Momentum eşittir GBR.
Momentum gebersin bakalım. Yörünge yarıçapıyla kinetik enerji arasındaki ilişkiye gelince yörünge yarıçapını az önce R eşittir M çarpı V bölü Q çarpı V diye bulmuştuk. Bunun pay ve paydasını eğer ben hız ile çarparsam yörünge yarıçapının büyüklüğü değişmeyecek demektir. Hızla çarptığımda mv kare diye bir ifade görürüz. Kinetik enerjinin formülü neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Gerekli düzenlemeyi yaptığımda o da yörünge yarıçapını veren bağıntı enerji cinsinden iki tane kinetik enerji bölü kayınvalide baldız şeklinde yazılabilir. Buradaki E parçacığın kinetik enerjisini temsil etmekte. Periyot. Periyot neydi? Bir tam devir ya da bir tam salınım için geçen süre. Burada bir tam devir için diye düşünecek olursak merkezi kuvvet ile manyetik kuvvet ve manyetik alandan kaynaklanan momentum QBR dediğimiz, GBR dediğimiz eşitliğini yazdığımda periyot eşittir M çarpı 2pi bölü B çarpı Q yük ifadesi karşıma çıkar. Formülleri bir şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Yazarak, tekrarlayarak işin içinden çıkmaya çalışacağız. Müfredatımızda elektromıknatısal alan diye bir ifade kullanılıyor. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Yüklü parçacıklar hem elektrik hem de manyetik alanda hareket ediyorsa, yani ortamda hem elektrik hem de manyetik alan varsa buna biz elektromıknatısal alan diyeceğiz. Elektromıknatısal alan içerisinde ki yüklü parçacığa yani hem elektriksel kuvvet etki ediyor hem de manyetik kuvvet. Onun için elektromıknatısal denmiş. Bu iki kuvvetin bileşkesine ise Lorentz kuvveti denmiş. İki kuvvetin, hangi iki kuvvetin? Elektriksel kuvvet ve manyetik kuvvetin bileşkesine ise Lorentz kuvveti denmiş. Lorentz kuvveti pozitif ve negatif yükleri ayırmada sıvı akış sensörü, basınç sensörü ve akım sensörü kullanılarak manyetik anahtar yapımında kullanılır. Bazı GPS sistemlerinde kullanılmaktadır. Ola ki sözel soru gelirse diye bu kısmına özellikle dikkat edelim. Bununla beraber alan kuvvetlerinin, yani elektriksel alan ve manyetik alan kuvvetlerinin yüklü parçacığa etki ederken aralarındaki farklar nelerdir? Şimdi bununla ilgili ufak bir şeyler konuşmaya çalışalım. Arkadaşlar, elektriksel alan daha önce hatırlayacağımız gibi yüklü iki plaka arasında, plakalardan biri artı biri eksi olsun. Yüklü iki plaka arasında herhangi bir yüklü parçacık artı Q yükü olsun örneğin varsa bu parçacığa etki eden kuvvet Elektriksel alanın E'nin yönü ile neydi? Aynı. Elektriksel kuvvet. Elektriksel kuvvetimiz elektriksel alandan kaynaklandı. Manyetik alanda ise diyelim ki şöyle sayfa düzlemine dik ve içeri doğru bir B manyetik alanı bölgesi bulunsun. Bu B manyetik alan bölgesine diyelim ki herhangi bir artı Q yüklü, iki parçacık eksi de olabilir. Parçacık belli bir hızla girsin. Bu V hızımız. Kuyruklu çizdiğimiz. V hızıyla girdi. Hızın yönü. Manyetik alan içeri doğru kuvvet. Dikkat edersek buradaki kuvvetimizin yönü hız vektörüne dik çıktı. Bir kez daha bu yönü gösteriyorum. Hızın yönü artı Q yükün hareketinin yönü. Sayfaya dik ve içeri doğru şu parmaklarım manyetik alan. Osmanlı tokadı yönünde de manyetik kuvvet var. Bunlar elektromıknatıssal kuvvet. Yani ikisi bir araya gelirse Lorentz kuvveti olarak görünecek. Peki elektriksel kuvvetle manyetik alan kuvvet arasındaki farklar nelerdir? Şimdi birazcık da onlara bakmaya çalışalım. Acaba bu farklar nelerdir? Elektriksel kuvvet az önce şekil çizerken ne dedik? Elektriksel alana paraleldir. Manyetik kuvvet alana nedir? Diktir. Şuradaki herhangi bir parçacık şu yönde ilerlesin. Bu sefer manyetik alanımız dört parmağımız sayfa düzleminde sağa doğru çizilmiş. Artı Q yükün hareket yönü baş parmağım. Osmanlı tokadı sayfa düzlemine dik ve içeri doğru bir kuvvet gözlendi. O halde manyetik kuvvet manyetik alana dik. Burada elektriksel kuvvet elektrik alana paralel. Farklarına dikkat ediniz. Ezberlerseniz aklınızda kalmaz. Yönleri çizerek bakmaya çalışınız. Elektriksel kuvvetin büyüklüğü F eşittir Q çarpı E idi. Buradaki F eşittir büyüklük olarak yazıyorum artık. Yüklü parçacığın yükü çarpı elektriksel alan. Elektriksel alan önceki bilgilerimizden hatırlayacağız. İki plaka arasında üretici bağlanmış. Şu da volt. Voltaj. Potansiyel fark. Gerilim. O halde elektriksel alan neydi? V bölü D idi. Şimdi baktığım zaman yüklü parçacığın hızıyla ilgili hiçbir ifade yok. O halde hıza bağlı değil. Ancak manyetik kuvvet, kayınvalide baldız, yük, hız, manyetik alan. O halde hıza bağlı. Elektriksel kuvvet hıza bağlı değil. Manyetik kuvvet hız değerine bağlı. Peki iş konusuna geçelim şimdi.
Hatırlarsak elektriksel alan ya da potansiyel ya da manyetik alan ya da genel anlamda herhangi bir bölgede yapılan iş bir kuvvetin fizik dersi anlamında, fizik dersine baktığımız zaman fiziksel anlamda iş yapabilir olması için kuvvetin yola ne olması lazımdı? Paralel. Eğer bunlar birbirine paralelse kuvvet çarpı yol bize yapılan işi veriyordu. Bu kuvvetin dışında başka bir kuvvet yola dikse iş yapmazdı. O halde burada elektriksel alan ile yüklü parçacığımıza etki eden elektriksel kuvvet aynı doğrultuda. Bu aynı doğrultuda yol aldırır. O halde iş yapar. Yapılan iş elektriksel kuvvet çarpı aldığı yol kadardır. Ancak manyetik kuvvet ise hıza dik olduğundan dolayı iş yapmaz. Parçacığın hızının büyüklüğünü değiştirmez. Bir hız vektörüne dik olarak uygulanan herhangi bir kuvvet o parçacığın hızının büyüklüğünü değiştirmez. Doğrultusunu değiştirir, hareket yönünü değiştirir. Elektromıknatıssal kuvvetler ikisi de biri elektrik alandan kaynaklanan, biri manyetik alandan kaynaklanan elektriksel kuvvet ve manyetik kuvvet ikisinin birlikte olduğu kuvvetleri de Lorentz kuvvetleri demiştik. Şimdi şurada bir örneğimize bakalım. Şekildeki gibi yüklenmiş paralel levhalar arasında sayfa düzlemine dik içeri doğru B manyetik alanı vardır. Levhalar arasında V hızla atılan Q yüklü parçacık sapmadan hareket ediyor. Buna göre manyetik alan şiddetini artırmak, cismin yükünü artırmak, üreticinin gerilimini artırmak işlemlerden hangileri yapılırsa parçacık sapar. Parçacığın sapmasından bahsediyor. Yani şu parçacığımız şurada sapmadan yoluna devam ediyorsa demek ki buna etki eden kuvvetlere bir bakmaya çalışalım. Artı işaret, demek ki bu plakamız artı yüklü. Karşı plakamız eksi yüklü. Manyetik alan nereye doğru arkadaşlar? İçeriye doğru. Çarpı içeriği gösteriyordu. O halde dört parmağı manyetik alan yönünü gösterecek şekilde sayfa zemine içeri tutulursa, baş parmağım da yükün hareket yönünü gösterirse, manyetik kuvvet nereye doğruymuş o halde burada? Aşağıya doğru. Aşağı doğru olan manyetik kuvvete karşılık bir de bunu ters yönde itmeye çalışan elektriksel kuvvet olmalı ki sapmadan hareket edebilsin. Demek ki yukarıya doğru bir elektriksel kuvvet var. O halde buradaki manyetik kuvvetin büyüklüğü ile elektriksel kuvvetin büyüklükleri sapmaması için birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Bu eşitliği yazdığımda manyetik kuvvet yerine QVB, elektriksel kuvvet yerine Q çarpı V bölü D. Q'lar gitti. Karşımda şöyle bir şey kaldı. Bir şeye dikkat ediniz. Bu hız, bu potansiyel. Karıştırmayasınız.
Sapmasını istiyor. Parçacık sapar. Bakalım yüke bağlı mı? Yüke bağlı bir olay yok. O halde yük gitti. Yükle ilgili bir işimiz yok. Manyetik alan şiddetini artırırsak olur. Çünkü şu eşitlik bozulur. Gerilim artırırsak olur. Çünkü eşitlik bozulur. O halde sapmayı sağlamak için 1 ve 3 nolu ifadeleri kullanmam gerekir. Şimdi şu kısmı bir kez daha yorumlamak istiyorum. Bir kez daha anlatmak istiyorum. Plakamız bu sefer şöyle çizdim. Yukarısı artı kutup, aşağısı eksi kutuptan dolayı artı yüklendi, eksi yüklendi. Parçacığım artı, aşağı yönde bir elektriksel kuvvet uygulandı buna. Elektriksel kuvvetin yönü elektriksel alanla aynı yönde oldu artı yük için. Önceki konularımızdan biliyoruz. Gelelim şimdi manyetik kuvvete. Parçacığımızın hız vektörü şöyle verilmiş. V0 ile verilmiş. Hız vektörü bu. Manyetik alan içeri doğru. Şunlar sayfa düzlemine dik ve içeri doğru. Manyetik kuvvet sayfa düzlemine paralel ve yukarı doğru manyetik kuvvet. Eğer bu sapmadan yoluna devam edebiliyorsa elektriksel kuvvetle ne dedik? Manyetik kuvvet birbirine eşit olmalı. Elektriksel kuvvet Q çarpı E. Manyetik kuvvet Q çarpı V çarpı V kayınvalide baldız. Bu hız. Q'lar gider. Buradan elektriksel alan eşittir V çarpı B ifadesi bulunur. Bu size başka bir konuyu hatırlatıyor mu acaba? İyi dikkat ediniz. Elektriksel alan, manyetik alan. Ben hız yerine ışık hızını yazacak olursam, C yazacak olursam, elektromanyetik dalgaların elektriksel ve manyetik alanla ilgili ilişkisini ortaya koymuş olur. Şu B'yi başa yazacak olursam E eşittir bacı diye okuyabilirsiniz. Yani ışık hızı E bölü B, elektriksel alan bölü manyetik alan. Aynı zamanda elektromanyetik dalgayla ilgili de şöyle bir hatırlatma yapmış olalım. O halde parçacıkların hareketleri sırasında etki eden elektriksel ve manyetik kuvvetlerin eşit olup olmamasına göre parçacığımızın sapmasını ya da sapmamasını konuşabiliriz. Şöyle bir örneğimiz olsun. K ve L noktalarından düzgün manyetik alana giren K noktası, L noktası yüklü parçacıkların momentum büyüklükleri eşittir. Bu parçacıkların manyetik alanda izlediği yörüngeler şekildeki gibidir. Buna göre parçacıkların yük büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Eğer momentumun bağıntısını GBR diye pratik olarak hatırlayabilirseniz sonra da zaman kazanırsınız. Diyelim hatırlayamadınız. O zaman mecbur yazacaksınız. Yarıçap eşittir.
M çarpı V bölü Q çarpı B. Buradan M çarpı V yani kütle çarpı hız momentum demekti. Momentumu yalnız bırakacaksınız. Sorumuzda diyor ki momentum büyüklükleri eşit. O halde P1 ile P2 birbirine nedir? Eşit. Momentumda madem ki Q çarpı B çarpı R idi, o halde yazacağım. Q1 çarpı B manyetik alanı çarpı yörünge yarıçapı. Şunun çizmiş olduğu yörüngeye bakacak olursam burası merkez kabul etmiş. 1, 2, 3, 4 birim yarıçapı var. Diğerinin yarıçapı 3 birim. Burayı merkez kabul etmiş. Şu şekilde dönmüş. 1, 2, 3 birim. Yarıçapları yerine yazdım. Ortam manyetik alanları aynı olduğundan dolayı manyetik alanlar sadeleşti. 4Q1 eşittir 3Q2 ifadesi kaldı. Sınavda bu tarz yorumlara yönelik sorularla karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Bu soruyu biraz daha geliştirelim. Biraz daha farklı bir şekilde bakmaya çalışalım. Büyüklükleri ve yönleri verilen manyetik alanların etki bölgeleri X ekseniyle ayrılmış. Şurayla ayrılmış. X ekseniyle ayrılmış. İki parça. Üst bölgesi B büyüklüğünde, alt bölgesi 2B büyüklüğünde. K noktasına B manyetik alan bölgesine giren Q yüklü parçacığın L noktasına kadar hareketi şekildeki gibidir. Buna göre parçacık L'den itibaren nasıl bir yörünge izler, hangi noktalardan geçer? Birinci konuma baktığım zaman bunun çizmiş olduğu yörüngeyi izleyecek olursam, şurayı merkez kabul edecek olursam, bunun yörünge yarıçapı kaç birim olarak gözümüze görülmekte? 2 birim. Nasıl? Şöyle. Burayı merkez kabul ettim. Şuradan itibaren girdi. 1, 2 birim, 2 birim. O halde bunun yörünge yarıçapı 2 birim. Yörünge yarıçapı neydi? M çarpı V bölü Q çarpı B. Peki bir baktığımız zaman diğer bölgeye geçerken parçacığın kütlesi değişmedi. Hız değişmeyecek çünkü kuvvet hıza dik. Yük değişmedi. Manyetik alan kaç katına çıkmış? 2 katına. Manyetik alan 2 katına çıkarsa yörünge yarıçapı ne olmuş olur? Yarıya düşer. Yani 2R yerine R yarıçaplı bir yörünge çizer. Buradan itibaren burayı merkez olarak alacak olursam bunun çizeceği yörünge yarıçapı. Ha yönü de söyleyelim şimdi etkeden kuvvetin. Manyetik alan sayfa düzlemine dik, içeri doğru. Hız vektörü sayfa düzlemine paralel aşağı doğru. Etkeden kuvvetten dolayı bir birimlik yörünge yarıçapıyla buradan döner. T'den geçti. Tekrar B manyetik alanına çıktı. Yörünge yarıçapı 2 olacak. Burayı merkez olarak kabul edersem 2 birimlik 1, 2 birim, 1, 2 birim diye sayarak yörünge yarıçapıyla yoluna devam etti. O halde geçtiği noktalar Ne oldu L'den itibaren? Z'den geçti, T'den geçti, U'dan geçti, O'dan geçip aynı şekilde yörüngesini devam ettirecek. Ancak bana bu bölgeyi sınırladığı için devam kısmına ne yapmıyorum? Bakmıyorum.